Başlat.
Merhaba arkadaşlar, kanalına devam ediyoruz. Şimdi it var.
Parkur demiyoruz.
Aynen. Hop. Hadi be, düştüm. Parkur çok kolaymış. Değil mi?
Aynen. Düştüm.
Ben de düştüm.
Ama biraz uzun gibi gözüküyor ha.
Allah! Ya Yiğit!
Ya kanka vurma ya.
Vurmadı ki. Daha doğrusu vuramadık bile.
<laughs> Vuramadım.
Nerede? Aa, parkur çok kısa.
Daha orada bitmiyor ki.
Devam mı edecek? Ya basamıyorum.
Aynen basamadım ya, elim kaydı ha.
Ya sen, ya sen benim adımı görüyor musun?
Ya ha.
Yağız Oynuyor T R. Yeni kurdum adımı. Edward Troops.
Atlıyorum.
Aa!
Atladım.
Aptal!
Ya Yağız ya.
Tamam tamam. Bakayım yakınlaştırmadan kim kazanacak, nasıl bir hile. Lan yürüsene. Ne yapıyorsun? İlk iki saat orada.
Hadi sen oyna.
Taktik geliştirdim. He, taktiğe bak. Taktik de herkes böyle kazanır. Bitti diyeceksin. Değil mi?
Daha çok var.
Yo.
Bitti.
Hani çok vardı?
Abi ama çok zormuş ha.
Ha?
Çok zormuş.
Of, bana şans şey.
Kanka çok zormuş ha.
Domuzu öldüreceğim, hile yapacağım.
Daha P V P yeri de var ha. P V P atacağız.
Ve sonra sonra bedava satacağız. Bir el, değil mi arkadaşlar? Evet. Değil mi arkadaşlar? Evet. <laughs>
Şşt, Minecraft'ın müziğini aç la.
Ha?
Minecraft'ın müziğini aç diyor.
Yok ki.
Var ya. Şurada.
Ne müziği la?
Müziğini açtım.
Ben de o açık.
Ben de açık, sen de açık değil. Ha şimdi açık.
Hile yapacağım bununla.
Ne hilesi la, domuz öldürünce hile mi oluyormuş?
He. Lan senin daha haberin yok değil mi? Ya yes! Allah belanı.
Yine bitirdim diyeceğim. Değil mi? Bitiremeyecek. Ya bitirecek. Kaç kere bitirdin lan sen? Bir. Ya zıplamıyorum. Ya tamam şarjım. Ben senin şarj. Üç, üç dakikadır geçemedim lan şurasını.
Öyle mi?
He.
Sana taktik vereyim diyeceğim ama.
Çıksın. Dıkşın dıkşın.
Sana taktik vermek isterim ama vermeyeceğim. Yani ben bitirdim ya, anladım.
Verme la. Verme la.
Tamam. Hiç durmadan kanka.
Burada da hiç durmadan değil mi? Evet. Evet sen durmadan yaptın.
Bilmiyorum artık. Sen öyle yaparsan vallahi ölür müsün bilmiyorum.
Bak ne demiştim, geçiyorum ben.
Ben bitirdim oğlum zaten. Biliyorsun değil mi?
Yedi ya vurma ne olur kanka.
Vurmak hiç aklımda bile değildi ama vurmayı çok istedim.
Hayır, hayır.
Şaka şaka. <laughs> Gelmek de istemiyorum.
Hiç gelmek ne ya?
Gelmek.
Gelmek diyor. Ya düştüm amma.
Şeyde mi düştün şu aralıklarda?
E, evet.
<laughs> Ben de orada bir kere düşmüştüm.
Hile yapacağım ben. Yünle.
Yapma.
Yün. Bende yün var. Koyundan yün çaldım.
Anladım.
Daha doğrusu geberttim.
Ha tamam, ben her şeyi anladım. Sen anlayamadın ama.
Bak oğlum bana vurma.
Bak hiç durmadan, hiçbir yerden durmadan gideceksin. Şu taştan itibaren durmayacaksın.
Ha taş nerede?
Arkanda. Arkana baksana. Arkanda taş basamak var ya.
Ha.
Oradan itibaren hiç durmayacaksın.
Bir de düşüyordum. Ya şarj! Aa, şarj! Şarj adam değilsin la. Ama yine de ben adam. Şarj yüzünden. Ya ama ben bunun basmasını başlayacağım. Bitti. <laughs> Şaka la, bitmedi. Bitmedi.
Zaten senin buralarda çok gıcık kapacağın yer var.
Öldüreceğim o seni, hile yapacağım sana. Seni hile yapmam gerekiyor benim. Gel lan kaçak.
Tamam bitirdim.
Ha?
<laughs> Bitirdim. Bak istersen tekrar.
Bitirmedin.
Kaçak. Kaçaksın. Ay lanet.
Kanka istersen ben M C P'den oynayayım.
Sen zaten M C P'desin.
Değilim ki.
Yok şimdi M C P'de hile mile. Değil mi?
Aynen. Kanka bak bak dur orada.
Biliyorum burada koşarak gideceğiz.
Her tarafta ama. Tamam mı?
Ya zıplamıyor. Bunu başlayacağım işte.
Bak bak kanka. Kanka bana bir baksana.
Hı.
Anam atlayamam.
Değil mi? Hile işte.
Neydi? Ben burada ben buraya eğilerek de geçerim.
Ha lan geç.
Geçemedim.
Yes! Ya yes senin ben. Bir tane yaptığın sayılmıyor o zaman. Ama, ama diğeri sayılıyor.
Tamam iki oldu. İki, ikiydi.
Tamam ya biri düştü. Bir, bir daha yaparsan sayılmaz o da.
<laughs> Lan bir şey yapınca hemen saymıyorum la.
Ama doğru git. Geçiyordum ama. on, on yedi dakika olmuş la.
yedi dakikadır o. Bitirdim.
Git bitiremedin. Yalan atma orada bir şey.
La inanma la.
Ama doğru git.
İnanma.
Ses geliyor orada bana.
Evet orada düşüyorum. Bitiriyorum sonra atlıyorum. Atlamak da mı yasak? Orada yarım saat bekleyeceğim mi seni?
Hı hı.
<clears throat> Sonra da P V P atarız ha.
Ya. Sonra da Bedwars oynarız. Ya bu şarjım ben başlayacağım bak.
Neyine başlayacağım peki?
Sen, sen onu biliyorsundur.
Tövbe tövbe.
Ya bak başlayacağım oğlum senin şeyine de.
Merdivenleri kırayım mı kanka?
Hayır.
Kırıyorum.
Kırarsan küserim.
O zaman yünü kırayım, merdiven de gider. <laughs> Şaka la şaka.
Bir dakika arkadaşlar durduracağım. Evet arkadaşlar kameradan devam ediyoruz.
Biz çok var.
Oğlum bak sen vuruyorsun değil mi bana?
Yemin ederim ben vurmadım. Ama benim tanıtım sesi.
Gidin Yiğit.
Ama ilk önce biz burasını. İlk önce biz burasını seçecektik değil mi?
Evet.
Ama seçecektik diyorsunuz.
Ama seçemediniz.
Ve biz, biz seçeceğiz.
Biz geldik. Ya bir gidin.
Ama buraya biz seçeceğiz. Diş seçeceğiz. Burada bir şişe var. Diş.
Oğlum hile yapıyorum ya.
Avuz! Kayarak.
Oradaki şeye kapat.
Değil mi? Çok eğlenceli.
Oha diamond kılıç.
Bakayım. Benim gözüme. Benim gözüme ışık. Kalmıyor.
Hile.
Ben diamond kılıç var.
Kaydı. Yine kaydı arkadaşlar.
Hile.
Ben kayacak. Biz de kaydık arkadaşım.
Wow.
Arkadaşım biz de kaydık. Ben, ben de kaydım. Biz hızlı kayıyoruz. Biz de.
on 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 dakikada geçemiyorum la.
Ben gördün mü? Bir de ben kayayım. Biz hızlı gidiyoruz. Sonra ben, ben onu bir çekeyim ben onları.
Ya zıplamıyorum.
Biz hızlı gidiyoruz. Tamam mı? Ben gördün mü? Ne hızlı gidiyoruz.
Asıl biz
Bu bizi hızlatıyor.
Ya alın.
Biz de hızlatıyor.
<laughs>
Kıracağım ya, hile yapacağım artık.
Biz Biz de hızlatıyor.
Yiğit ya.
Yok öyle bir şey.
Biz ben ıslattık.
Ha tabii sen de kasmasın.
Biz daha hızlıyız. Biz de de hızlıyız.
Tamam.
Burada yüz. Bir iki başla. Ben yaşasın, ben kazandım uçağı.
Ben speeder olarak izliyorum seni.
Bir, birinci
Ha?
Ben speeder olarak izliyorum.
oldum. Hemen ben birinci oldum.
Bir emir yaparsan diamond kılıçla vururum.
Ben, ben birinci oldum. Ben birinci. Hayır, ben ilk önce sizden. Arkada arkada. Tamam. Yapma.
Var bari güneş at.
Arkası.
Oy bir düşüyormuşum.
Hadi. Neden geldik biz iniden?
Sen kreatifte misin?
Biz iniden geldik.
Yok.
Hadi orada ölü yapalım ölü. Tamam.
Ben de geliyorum.
Başla. Ay orada orada.
Sen dikkatini bozacağım.
Bu yanından
Geldim.
Hiç yaparsan küserim.
yapacağız.
Bak bak uzaktayım bak.
Başla.
Seni izliyorum.
Ben beşinci olacağım. Ben birinci olmuşum. Ben de beşinci iki. Ama biz yeniden yapalım yeniden.
Adamsın.
Kanka bak şimdi hiç ama hiçbir şey deme yoksa dikkatini dağılır.
Yeniden yapalım. Bir, iki, başla.
Yaşasın biz kazandık.
Burada koşacağız değil mi?
Biz kazandık.
Bak burada koşar, koşacaksın, geri basacaksın.
Büyük olur. Kalkış için kızıyorum.
Burada git.
Ay.
Burada koşma var değil mi?
Ben kazandım.
Bak buraya atlayacaksın. Burada.
Aa!
Anne ne zaman buldum.
Bir dakika arkadaşlar durun. Evet, evet arkadaşlar şimdi kreatife geçtik.
Dik dik dik.
Neden diyorsanız
Çünkü Yağız gel gel. Şey çünkü yapamadığımızda falan dakikada zaten şey olmuş. Gel bakalım.
hemen dakikada zaten bitiyor hemen.
Biz
Orası değil.
Biliyorum burası.
kazandık. Biz, biz, biz kazandık.
Hadi be.
Daha orada ikili atlayacaksın.
Ha.
Çak.
Allah bir de vurdum.
Ketçap.
Ah bitti.
Tamam.
Dur. Dur şur şuraya gelmiştim. Şurada hemen. Bitti. E çünkü şuradan şu şöyle
Tamam. Yağız bana bir vursana.
şöyle uçarak geçtim.
Bak sen kritiftesin şu an.
Aa, hadi vur. İşe yaramaz.
Sen vur la.
Aa, nasıl la?
Kritifteyim şu an.
Ya Yiğit. Hileci, hileci.
Sen o zaman söyle olaya geç.
Tamam tamam tamam. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yeni bir seri, yeni bir görmek üzere. Bye.